Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ne lan? Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yanımda şu anda Poyraz yani kankam var. Ama o da yani bir tane video çekiyor. Ona da kanalına abone olun. Nija oyunda. Zaten benim en sonki videoma yorum yapmış. Onun linkini atarım. Konuşacağız yani onunla da. Şimdi o sesini açacak. Ben bir diyeyim. Kanka giriş yaptın mı?
Yaptım.
Tamam. İstersen kendini tanıt, ben de şimdi tanıtırım.
Bir dakika. Bir sorun oluştu. Tamam.
Evet. Kendini tanıt istersen ben de kendimi tanıtırım videoda.
Kick. Bir sorun oluştu. Ben oyundan çıkıp giriyorum.
Tamam.
Video gir yapıyorum. Evet.
Kanka ben bir sesimi kapatıyorum.
Arkadaşlar,
Ben bir sesimi kapatacağım.
özür.
Kanka ben bir sesimi kapatıyorum.
Niye?
Arkadaş. Kanka bir dakika ya. Ben bile gidip geliyorum.
Tamam.
Ama hala videodayım.
Arkadaşlar arkadaşım bir yere gidip geldi.
Arkadaşlar şimdi ben Poyraz'ı trolleyeceğim, tamam mı? Benim şimdi burada gördüğünüz gibi bu arabaları, benim bu arabalarım var. Ona bu arabamı gibi göstereceğim. Ve ona trolleyeceğim. Böyle küsme şakası falan yapacağım.
Na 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 na.
Gel. Sesi geliyor, tamam mı? Açıyorum. Kanka geldim. Lan bu ne ya?
Ben de geldim ki o mikrofonla.
Reklam alıyor. Ana kanka ya. Bir şeye giremedim. Bu arada arkadaşlar benim facecam'im açık. Bu arada Poison kanalına abone olmayı unutmayın. Nija oyunda.
Arkadaşlar şu an ben de videodayım.
Tamam, ben de kendimi tanıtayım.
Benim
Arkadaşlar merhaba. Hani bunu yeniden tanıtmış olurum. Şimdi ben Alaz Yıldırım. Kısacası Poyraz'dan komşuyuz. Hep oynuyoruz falan filan. Poyraz benim en yakın arkadaşım, kankam falan. Yani böyle ne tanıtayım? Benim kanalıma da abone olun. Poyraz'ın kanalına da abone olun. Size link bırakacağım. Oradan Poyraz'ın kanalına gidin. Okey? Hadi. Oha! Arabaya bak. Kanka sen benim arabayı görmedin ya.
aç bakayım arabayı. Tofaş. <laughs>
Kanka sen arabayı kaça aldın?
3499 liram da arttı.
Kanka benim 8.500.
Nasıl ama ben senden hızlıyım. Seninki Tofaş. Tofaş değil.
Eee, buraya gel.
Na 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 na. Sinyalini ver dön. Benim eve gidelim mi?
Ne?
Benim ev.
Dur geliyorum. King 2 dakikalık bir...
Kanka bu arada ben yok ya. <laughs> Anlatmayacağım o abiyi.
Annem odaya girdi. King 2 dakikalık bir durdum.
Hı?
Annem odaya girdi. 2 dakikalık durdum.
Kanka sen sesini kapat.
Yok bir şey olmaz ya.
Hadi takip edemiyor mu? Yetişemiyor mu? Kanka fren bile yaptım fren.
Çarptı.
Bak.
Çarptı.
Şoförlüğün de lazım.
Kaçla gidiyorsun sen?
Şu anda durdum.
Yanına geliyorum. King dümdüz mü gittin?
Kanka ben yavaş yavaş gidiyorum. Ben zaten seni gördüm. Oradan kanka sağa dön. Kırmızı ışıklardan sağa dön. Yavaşla kanka. Sağa döneceğiz. Alo, ırmağa gidiyorum. Wow.
<laughs> King bir durur musun? Şu kamerayı ayarı yapacağım. Facecam. Ha yaptım. Yürü yürü. Facecam ayarı yaptım 2 dakikalık.
Ha tamam. Şurada çakıkta adam gözüküyor. Bir adam gözüküyor. Irmağa gidiyorum. Wow.
O taraftan değil miydi ya?
Kanka orası nereye gidiyor?
King sen bunu kullanmıyorsun değil mi lan? Ferrari'n var da.
Ne?
Hangi arabalar var lan başka sende?
Yani başka bir araba yok. Bir tane o polis arabası var. Onu satıp da bunu aldım.
Basık Tofaş.
Tabii ki de burası değil.
<laughs>
Şaka yaptım.
King.
Bir dakika benim yine işim çıktı.
Tamam sen işini hallet, ben de ev alacağım.
Yok. Kanka geldim. Kanka gel.
King dur bir şey. Şu evi ben...
Kanka dur dur benim yakınıma yerleş.
Tamam. Geri geri bak. King ırmağa gidiyorum. Oo, oo, çarptım lan. King bir dursana. Çarptım.
Kanka dur dur benim ev.
Ma
He benim ev orası. Ben orası değil miydi? Ters şerit yapma.
ne? Ne?
Ters şeritten gitme.
<laughs>
Seni ayarladım benzinin bitsin diye.
Kardeş biz. Gel la buraya. Vurmam mı arkadan ben şimdi? Gel buraya gel gel. Gördüm seni gel. Duet bak duvara vurdum.
Bu arada Utku'ya buradan çok büyük geçmiş olsun.
Ki geçirenler sağ demesi yok mu Utku? Ha? <laughs> Evin neresi evin?
Kanka. Kanka bura. Nereye gidiyorsun?
Irmağa gidiyorum la.
<laughs>
Bura mı senin ev?
Bura.
Ben de şurayı alayım o zaman. Burayı ne diyorsun?
Nereye arıyorsun lan?
Senin evin tam yanındaki ev var ya.
Tamam.
Aa burayı alıyorum ben.
Alır.
Aldım.
Bu ne? <laughs>
Senin evine vurmam ben şimdi gel buraya. Aa ırmağa gidiyor. Aa. Garaja gireceğim garaja.
Anam anam anam.
Vurdum içeri.
<laughs>
Kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Ki araba sıkıştı aç şu kapıyı.
Baba videodayım. Tamam.
Sen videodan beğeni istedin mi?
Kanka. Video like atmayı unutmayın. Hello. Videoyu like atmayan. Ha gelseniz. Tamam şuraya park et ya. Bizim eve gel.
Tamam geliyorum. Tamam. La ırmağa gidiyorum. La.
Açıyorum açıyorum.
Gitti.
<laughs> Kapattım. Tamam hadi hadi gir gir gir, baskın baskın.
Ne diyorsun lan? Aç şu kapıyı King. Bak beni deli etme aç şu kapıyı.
Açamıyor mu?
Lan. Aha geçtim içeri ne oldu? Gel buraya gel. King.
Hı.
Klik doğru yapabiliyorum ben ha.
<laughs>
Yakaladım. Bak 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 evi kilitledi bak bak. Aç da aha gir. Gel, arkana bir baksana. Nereden yakaladım? Lan bana bir şeyler oldu.
Yakaladım. Aha evde bağ kaldı.
Bir de böyle kam yazıyor.
Gel lan.
Evet.
King evi
Alo, kapıyı açın.
açmıyor lan.
Dayı oradasın. Biliyorum, gördüm seni.
Irmağa gidiyor. Evde değilim ben. King şu garajı açar mısın bir?
Açarım. İbrahim Tatlısesçiyim.
Bakayım açmış mı? Aç şu garajı. Aç şu garajı, aç aç. King açsana yiyorsa bir garajı. Bak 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 bak. King bak, arabanın ucu sıkıştı, parasını alırım. Şu garajı.
Hadi beni kovala, hadi beni yakala. Hadi beni yakala.
King araba dönmüyor. Şap. Eve vurdu. Az para kasacağım. Kaç lan var senin? Bu Ferrari sendin değil mi lan?
Ne? Kanka ciddiyim, benim Ferrari'm yok.
Yalan söyleyen top olsun mu?
Hı? Tamam.
Yalan.
Kanka ciddiyim, ben de elinde Ferrari'sine fazla. Benim
Allah çarpsın önümde bak Ferrari var. Yoksa ben geri zekalıyım kardeş.
yemin et, yemin et kanka.
O Ferrari sen değilsen ben malıyım.
Kanka ciddiyim. Kanka sen neden bahsediyorsun? Önünde Ferrari var, yemin et. Kanka yemin et.
Yemin ederim Ferrari'yi geçtim.
Allah.
O sen değilsen ben malım. Tamam mı?
Kanka bak benim Ferrari'm mi olur?
Oğlum sen önceden oynadık bu oyunu.
Kanka o benim hangi hesaptaydı biliyor musun? Önceden oynadık da benim eskiden Lambom vardı. O Lambo'yu da yanlışlıkla sattım ve o parayla da o para nereye gitti?
O senin 30 lira mı?
Hacker'lar aldı o parayı. Benim Ferrari'm mi olur?
At yalanı.
Kanka ciddiyim ya.
At yalanı.
Videodan izlen, videodan izlen.
Kim sen bir canlı yayın açsana. <laughs>
Kanka videodayım artık. Açarım dur birazdan.
Kanka hadi ben araba şeyim şu araba galerisinin oradayım ya. Hadi gel.
Ölmem lazım oraya gelmem için. Evet. Tamam geliyorum.
Ben şu anda Burger King'in oraya gidiyorum.
Ne?
Burger King.
King gel şuraya. Vallahi beni deli etme.
Dur kanka bu geliyor. Dur Burger King. Kanka geliyor. Kanka video kaç dakika oldu?
Videoyu kapatacağım. 13.
Kanka kapatma. Kanka demek ki sen miydin?
Niye? Hangisi? King hadi gel, ben bitiriş yapacağım. Gel yanıma.
Bitiriş mi yapacağım? Daha çekeceğim.
Evet. Ne?
Evet.
Ben bitiriş yapacağım. Seninkine devam edelim.
Aa, geliyorum, bekle bekle bekle.
King şu an bir tane arabaya dahil. King arabadan özür diliyorum. Araba Ferrari'ymiş. Gözükmüyordu araba bende. Evet. Busun değil mi lan sen?
Geldim. Ne?
Bak bir arabana. O Ferrari de sen değilsen ben çopum, tamam mı?
Kanka ben o Ferrari'yi <laughs> nereden bulayım bak kanka ciddiyim.
Gel King bitiriş yapacağım gel.
O zaman ben buraya Ferrari'yle gelmez miydim? Niye yavaş arabayla geleyim?
Gel yanıma bitiriş yapacağım.
Bitiriş mi yapacağım?
Evet.
Dur bekle bekle. Tamam hadi yap.
King. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Alaz'ın da kanalına olabilirsiniz. Adı Alaz Yıldırım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Bitiremedim dur. Bitti. Videoyu izliyorum ben şu an. Dur bir dakika çık.
Tamam ben yapıyorum. Arkadaşlar hadi benimkine bak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve şimdi hoşça kalın demeyeceğim. Daha hoşça kalın demeyeceğim. Benim de ninja arkadaşım Poyraz'ın da bir hesabı var. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen ya. Her like benim için bir sevinmem. Her like benim notlarımın %2 milyon olması. Hadi görüşürüz, bay bay.